Selam arkadaşlar. 10. sınıf kazanım kavram testleri çözmeye devam ediyoruz. Dörtgenler ve özellikleri ikinci testine geldik. İlk sorumuzla başlayalım. Şekildeki ABCD dörtgeninde AB ile DA diktir ve BC ile DC diktir. AD 1 cm, BC 5 cm, AB 7 cm'dir. Buna göre DC kaç santimetredir? DC kenarına bizler x dediğimizi düşünsek, çizeceğimiz bir hipotenüsle, örneğin bu D ile B'yi birleştirmek anlamına gelir. Ortak hipotenüstür. O zaman birinci Pisagor'dan ben şuradaki A dediğim yeri bulacağım. İkinci Pisagor'dan x'e geçeceğim. O zaman A'nın karesi eşittir 1'in karesi artı 7'nin karesi olarak yazılabilir. Buradan 1 artı 49'dan dolayı A kareyi kaç buluyoruz? 50 buluyoruz. Hemen A kareyi bozmadan ikinci Pisagor'umuza geçiyoruz. Üstten C'nin karşısı A kare olduğundan dolayı. O zaman bizler x kare artı 5'in karesi 25'e eşitleyebiliyoruz. Buradan x kare eşittir 25 kalır. Bu da x'in 5 olarak cevaba geldiğini söyler. Cevabımız A şıkkı olur diyoruz. Soru numaramız 2. Şekilde ABCD bir dörtgen. EBC açısı CDF açısına eşit. GBC açısı da EDC açısına eşit verilmiş. BED açısı 135 derece ve GAF açısı 45 derecedir. BE 3 kök 2, ED 5 ve BC 7 santimetredir. Buna göre CD kaç santimetredir? Olayın önce açı boyutunu çözmeye çalışalım. Şuradaki çizgili açıya A desek, içerisine A dedik. Buraya nokta açıya B desek, buraya da arkadaşlar B demiş oluruz. Ben bu B köşesi ya da D köşesinde içeride kalan açıları değer olarak 180 eksi A artı B şeklinde değer yazabiliyorum. Bu değerlerimi yazdıktan sonra arkadaşım şu ifadeyi kullanacağız. Üçgende açılardan hatırlayacaksınız. İç bükey dörtgen diye de gelir bu ifade. Bir iç bükey dörtgen içindeki açılar toplamı A, B, C olsun. İç açılar toplamı dıştaki açıyı vermek zorundadır. A artı B artı C'yi bu şekilde yazabiliyoruz. Yani benim elimdeki 135 derece bu durumda kime eşit olacaktır arkadaşlar? İçteki açılarımız olan 45 derece artı 180 eksi A artı B artı bundan arkadaşlar 2 tane diyebilirim, çarpı 2 yazabiliriz. Bu 3 açının toplamı 135 yaptık. 45'i karşıya atarsam 90 kalır, eşittir. Bu durumda 2 çarpı 180'den 360 eksi 2 çarpı A artı B gelir. 2A artı B'yi alıyorum. 360'tan 90 çıkarsam 270 bırakıyorum. Bu durumda A artı B açısı bizim için 135 derece olacaktır. Bu 135 dereceyi ben tekrar C açısını bulmak istiyorum arkadaşlar. Şuradaki açıda bizler alfa demiş olalım. Alfanın bulunduğu dörtgende iç açılar toplam 360 derece diyeceğim. Bu sefer de alfa artı A artı B artı 135 derece yazıyorum.
360 diyeceğiz. A artı B madem 135 bulduk. 2 tane 135 270 yaptı. Alfa artı 270 eşittir 360'tan dolayı sizler alfayı 90 derece bulmuş olursunuz. Peki ben burayı 90 derece bulmam ne işime yaradı? Benden istenen CD'dir, X'tir. Bu durumda dik üçgen oluşturacağım. Yani BD köşegen çizeceğim. 7 ile X arasında bir dik üçgen yazmayı deneyeceğiz. İşte bu dik üçgeni yazmaya kalkışırsak BD köşegenini ya da hipotenüsü bilmek zorundayız. Bu BD'yi de ayrıca şöyle hesaplayabiliriz o zaman. Üçüncü aşamaya geçiyorum. Üçüncü aşamamızda arkadaşlar elimizde E köşesi 135 derece ve sayısal değerlere dikkat edin. Şimdi bana şöyle bir değer gelmiş ve demişiz ki buraya E köşesi ve açısı 135 derece. Ben buradaki BD köşegenini arıyorum. Burayı bulunca buraya da A demiş olalım. Pisagor'dan sonra gelecek mi? Gelecek. Sayısal değerlerimizin 3 kök 2'ye kaç geldiğini, 5 geldiğini biliyoruz. Bunlar özel açılı üçgendir. 135 derece özel açıdır. Geniş açıdır. Özelliği dış açısı 45 derece olup 45 derecenin karşısında dik çizerek A'yı Pisagor'dan bulabiliyorum. Yani 45 90 45 oluşturuyorum. 90 karşı 3 kök ise buraları 3 3 aldıktan sonra A'nın karesi eşittir 3'ün karesi artı 8'in karesi gelecektir. Bunu aynı zamanda mavi Pisagor'da eşleştirebiliyorum. Çünkü ben buraya A demiştim arkadaşlar. Tekrar A'nın karesi eşittir 7'nin karesi artı X'in karesi yazabilirim. 3'ün karesi 9 artı 8'in karesi 64 eşittir 7'nin karesi 49 artı x kareden. O zaman buradan x kare geçiş yapabiliyorum. X kare eşittir 64 9 73 49 çıkarsanız 24 kalır. Bu durumda 4 çarpı 6'dan dolayı eksi 2 kök 6 olarak buluyoruz. 2 kök 6 da cevabımızı B şıkkı yapacaktır diyoruz. Üçüncü soruya geldiğimizde şöyle sorulmuş. Şekilde ABCD dörtgeninde K ve L bulundukları kenarların orta noktalarıdır. ACB açısı alfa artı 45 ve DAC açısı alfa derecedir. AD 10 kök 2 birim ve BC 14 birimdir. Buna göre KL kaç birimdir? Burada orta noktalarla alakalı hatırlatmam gereken bir detay olacak. O detay da nedir? Bir üçgende iki kenarın orta noktasını birleştirirseniz orta taban elde edersiniz. Temel benzerlik gelince orta taban tabanın yarısına eşittir dedik. A'ya 2A özelliği gelir mi? Gelir arkadaşım. Bana verilen AD 10 kök 2'dir. Ve bana verilen BC 14 birimdir. K ve L bulundukları kenarların orta noktaları olsun demişiz. DAC açısına alfa, ACB açısına da alfa artı 45 derecelik bir açı yazmışız. Ben bu açılarla alakalı yorum yapacağım ama önce bu orta tabanı halletmem gerekiyor. Orta tabanı da şöyle halledeceğiz dedik. Yapmanız gereken K madem orta noktadır, köşegeni de orta noktasına bir paralel çizerek orta taban çiziyorum. Bu anlama geliyor. Arkadaşım bu orta tabanı çizdikten sonra burası 10 kök 2 ise çizdiğim parça 5 kök 2 olarak yazılmalıdır. Aynı mantıkla bu iki orta noktayı birleştirdiğim şu çizgide orta taban olacaktır. Bu sefer 14'e biz paralel çizmiş olduk. Yarısına eşit olur. 7'dir denir.
Bana iki kenar verilen bir üçgende KL üçüncü kenarı soruyor. Bu trigonometri kosinüs teoremi anlamına gelecektir. Fakat biz şöyle yapalım. Önce bu kosinüs için de aradaki açı ihtiyacımız var. İki kenar arasındaki açıyı bilmem gerekiyor diye düşünüyoruz. Peki açıyı nasıl bulacağız? Açı içinde şu yorum yapılır. Buradaki açı alfa iken paralel çizdiğim için orta tabanda yöndeş açıdan buradaki açıyı alfa alıyoruz. Bu adam alfa artı 45 ise aynı yöne bakan açılar eşit olduğundan dolayı buradaki açıyı alfa artı 45 alıyoruz. Bu alfa artı 45'i basit bir işlemle iç açıya dönüştürürsem, yani bunun alfa artı 45 180'e tamamlarsam şu bölgeyi bulurum. Bu bölgeyi bulmak için de 180 eksi alfa artı 45 yazarsanız sonuçta bu adam 135 eksi alfa gibi açı gelir. İşte benim yaptığım bu işlem sonucunda elime şu şekilde bir bilgi geldi. Ben şeklimi tekrar çizdim üçgenimi. K, L nedir diye sormuştu bana. X dedim. Bu orta noktadan 5 kök 2 geldi ve arkadaşlar burası 7 geldi. Aradaki açı ise dikkat edin. Alfa artı 135 eksi alfa gelip iki açıyı topladığım zaman alfalar gider. 135 derecelik bir açı kalır mı? Kalır. İşte bu özel açılı üçgen konumuna geldi. 135 geniş açılı bir üçgendir. Bu üçgen özelliği dış açısı 45 derecedir ve ben 45 derecenin karşısında dik çizebilmeyi seviyorum. 45 90 45 üçgeni gereğince de 90 karşısı 5 kök ise 45'in karşısında 5 5 ikizkenar dik üçgene dönüştürmüş olduk. Ana üçgenimiz Pisagor'a dönüştü. O zaman Pisagor'un bir kenarını 12 aldık. Diğer kenarı 5 aldık. 5 12 13 özel üçgeni gereğince cevabımız 13 olur. Yani cevap E şıkkıdır. Soru 4. Şekilde ABC'de bir dörtgen, AB'de ikizkenar dik üçgen, B'de AD eşit, BC DC dik, AD BD dik ve DC 5 birim, BC 7 birimdir. Buna göre AC kaç birimdir demişiz. İkizkenar dik üçgen olduğunu söylemiş bize. Bu 1. 2. DC kenarını 5 ve BC kenarını da bize 7 vermiş. Ben AC bulacağım. AC şekilde görüldüğü gibi kırmızıyla sınırlarını belirlediğim üçgenin üçüncü kenarıdır. Bu bir geniş açılı üçgendir. 90'dan büyük geldi. Geniş açılı üçgenlerde iç açının dış açısını yani dar açıyı buluyorum. Dışının karşısına bir dikme çizerek benden istenen AC kenarını bulabileceğim bir dik üçgen elde ediyorum. Bu dik üçgen oluşturduktan sonra işaretlediğim üçgenler, dik üçgenler 9. sınıfta gördüğümüz benzerlik kavramına dönüştüğünden dolayı, benzediğinden dolayı şöyle ki bizler açılarımızın alfa 90 beta olarak yazıldığını bilirsek alfa beta 90 derecedir. Beta 90 alfa alfa 90 beta şeklinde iki üçgen açıları eşittir, benzerlik gelir. Peki bu benzerlik ölçümüz ne kadardır? Bu yüzden hangi açının karşısında kenar var, ne kadar büyüdüğüne dikkat etmem gerekiyor.
Baktığımda 90'ın karşısı hipotenüs çift çizgi eşit. 90 karşı çift çizgi eşit geldiğinden biz bu üçgenlerin eş olduğunu söylüyoruz. Eşlik kavramında açılar eşit olduğu gibi kenarlar eşit olmak zorunda. O yüzden alfanın karşısı 5 ise alfanın karşısına bizler 5 diyoruz. Beta'nın karşısına 7 ise beta'nın karşısına 7 diyoruz. Sonuçta ben AC'yi bulacağım dik üçgenin kenarlarından birini 5, diğer kenar 7 artı 5'ten de 12 bulduğum için 5, 12, 13 aradığım cevap olacaktır. Cevabımız C şıkkıdır. 5. sorumuz şöyle geldi. ABCD dörtgeninde AE EC eşit, DF BF eşittir. AC ile DB K noktası kesişirler. AB kare, BC kare, CD kare, DA kare kenarların kareleri toplam demek 100 verilmiş ve AC kare artı DB kare de 60 birim kare verilmiş. EF kaç birimdir diye bir soru sormuş. Bizler bunu arkadaşlar Euler dörtgeni diyeceğiz. Bu Euler dörtgenine göre arkadaşım der ki dörtgenimizin kenarları A, B, C ve D olmak üzere kenarların kareleri toplamı A kare artı B kare artı C kare artı D kare ki bize bu soruda arkadaşlar 100 verilmiş eşittir. Köşegenlerin birini E, diğer köşegenine F derseniz eğer köşegenlerin kareleri toplamı E kare artı F kare artı 4, burada x dersek x'in karesine eşit olarak yazılacaktır. E kare artı F kare köşegenlerin kareleri toplamı da soru içerisinde bize 60 olarak verdiğini görün. 60 gelir. O zaman 100 eşittir 60 artı 4x karedir. Buradan 40 eşittir 4x kare gelir. X kare buradan sadeleşme sonucunda 10 olur. X eşittir kök 10 gelir. Cevap A şıkkıdır. Özel bir teoremdir bu arkadaşlar. Altıncı örnek şekildeki ABCD dörtgeninde DC ile BC diktir. E eleman BC'dir. AD A, AB B birimdir ve AE C ve AC D birimdir. A kare eksi C kare, D kare eksi B kare olduğuna göre ABC açısı kaç derecedir? Şu eksileri yer değiştirerek arkadaşlar artı yapalım. A kare artı B kare eşittir C kare artı D kare şeklinde bir hikaye gelir mi? Gelir. Dikdörtgenler kısmında şunu fark edeceğiz. Şu şekli tamamladığımızda dikdörtgeni ve dördüncü köşede birleştirdiğimizi düşünerek dikdörtgende verilen bir kuralımız olacaktır. Ben buradaki örneğin uzatım parça K dersem karşılıklı köşelerin kareleri toplamı birbirine eşit olacaktır. Bu A noktasının uzaklık. Yani A kare artı B karenin eşittir K kare artı D kare eşit olduğunu göreceğiz. A kare artı B kare bize C kare artı D kare verdiği için ben buraya C kare artı D kare yazdığımda eşittir K kare artı D kare gelecektir. Buradan D kareleri göndersek C kare K kare eşit oldu. Yani C'yi ben uzunluk olarak K'ya eşitlemiş olurum. Yani bu arkadaş bu arkadaş eşit geldi mi? Geldi. Şimdi aradaki açı 90 derecedir. Buradan sonra sıkıntı başlıyor. Soruyu hazırlayan arkadaş şunu düşünmüş olabilir.
Eğer buradaki B çizgisi AB'yi açıortay olarak kabul etmiştir. Çünkü açıortay teoremine göre deltoid kavramında göreceğiz bunu. Arkadaşlar açıortaydan çizilen şu kolların eşit olmasını yorumlamış fakat bu bilgi tek başına yeterli değil. Çünkü ben şu yanların da eşit olduğunu söylemem gerekiyor. Muhtemelen arkadaş onu gözden kaçırdı soruyu hazırlarken. O yüzden burasını açıortay kabul ederek 45-45 şeklinde ifade kurmuş olabilir diyoruz. Bu cevap 45 olarak görünüyor ama dediğim gibi soru sıkıntılı bir sorudur deyip geçiyoruz. Soru 7. Şekilde ABC'de bir dörtgen AD DC eşittir. AB B'ye dik, AD C'ye diktir, D de BC diktir. AB 7 cm, EC 5 cm'dir. Buna göre çevre ABC'de kaç santimetredir? Ne kadar çok diklik varsa orada biz benzerlik aradığımızı söyleyebiliyoruz. Bunda yöntemi şöyle gelecektir. D köşesinden tutuyorum. Dörtgenimizi şekildeki gibi dik üçgenle kaplıyorum. Daha doğrusu şeklimizi dikdörtgene dönüştürmüş oluyorum. Burada köşem 90 olsun diyorum ve arkadaşım dikkat edin dikdörtgen oluşturduğumu düşünüyorum. Buraya da 90 yazdık. Peki alfa 90 beta diyerek elimizdeki şu taradığımız üçgeni beta demiştik. 90'dan alfa ve 90'dan yine beta ve 90'dan yine burası alfa geldiği için ikinci parçamıza artık benzerlik yazabiliyorum. Bu parçamızda kimdir? Onu da şu şekilde taramış olayım. Peki bunlar benzerse ne kadar benzerdir? Bunu tartışacağız şimdi. Bana soruda AD ile DC'nin eşit olduğunu söylemiş. AD dediğimiz burası ve DC dediğimiz yer burası olduğu için bizler az önce anlattığımız eşitlik muhabbetinden dolayı neydi bu? 90'ın karşısı 90 karşısına eşit olduğundan dolayı beta'nın karşısı 5 ise beta'nın karşısı da 5 gelmek zorundadır. 5 artı 7'den dolayı bir kenar kaç aldım? 12 aldım. 12 aldığımızdan dolayı karşısı dikdörtgen olduğu için 12 olup 5, 12, 13 üçgenden dolayı bu arkadaşı 13 buluyoruz. Eşit dediğimiz için 13 ve tekrar 5, 12, 13'ü ikinci üçgende de yazabiliyoruz. Eş olduğunu söylemiştik ve Pisagor'dan yazdık bunu. Peki ben buraya 12 olarak aldığım için burası da bizim için 12 olarak gelecektir. Sonuç benden ne istemişti arkadaşlar? Çevre. Çevre bir şekilde oluşan uzunluklar toplamıdır. A, B, C, D'yi sorduğu için A'dan B'ye 7 artı B'den C'ye 12 artı 5'ten de 17 artı C'den D'ye kaç gelmiş? 13 artı D'den de A'ya bir 13 daha gelmiş. Bunlar topladığım zaman arkadaşlar cevap gelecektir. 7 artı 17 24, 13 artı 13 26 toplarsanız 50 gelir. Cevabımız B şıkkıdır. Soru numaramız 8. Şekildeki ABCD dörtgeninde BAE açısı ile EAD açısı eşittir. AB AD eşittir. AB BC ve DC'de BC diktir. BE 10 ve DC 6 santimetredir. Buna göre AE kaç santimetredir demişiz. Sorudaki detaylardan biri AB kenarı ile AD kenarının eşit olmasını görmek. Burada eşitlik soru vermişti bize. Ben o zaman A'dan E'ye açıortay çizildiğini bildiğim için şu çizgiyi çizerek Açıortaydan açının kollarına çizilen dikler eşit olduğundan dolayı deyip buradaki 10'u buraya taşıyabiliyorum arkadaşlar. O yüzden bu arkadaş 10 geldi. Açıortayın tanımı gereğince açıortay üzerindeki bir noktadan açının kollarına çizilen dikmeler eşittir ve kollar da birbirine eşit gelmek zorundadır. Ve siz bunu 6, 8, 10 üçgen olarak kavramış olursunuz. İkinci parça AE nedir diye sormuş. AE hipotenüstür. Benim o zaman burada kenara A dedikten sonra A'yı bulup Pisagor'dan X'i hesaplayabileceğim. Peki A'yı nasıl bulacağız? Bunun için arkadaşlar yamuk özelliği kullanacağız. Elimizde dik yamuk vardır. Yükseklik çizerek çözülebilir bu ifadeler. Temelde mantık geometri dik üçgen oluşturarak uzunluk hesabı yapmaktır. Bu dikmeyi çizdikten sonra 10 artı 8'den dolayı buradaki kenar 18, 6 buraya geldi. Kenar A olduğundan dolayı A eksi 6 geldi. Eşit dediğimiz için buraya da A demiş olduk. Dolayısıyla oluşturduğumuz dik üçgenin üç kenarı bellidir. Bu dik üçgene Pisagor yazabiliyoruz. Tabi Pisagor yazarken A, A eksi 6 ve 18 var. A kare diyerek başlayabileceğiniz gibi içinde 18 olan bir üçgende arayabilirsiniz. 18'i 6 kere 3 derseniz 3, 4, 5'in 6 katı alırız. 3, 4, 5'in 6 katını alırsak ne olur arkadaşım? 18, 24 ve kaç gelmeli? 30 gelmeli. Acaba A yerine 30 yazarsam 18'den 24 gelir mi? Baktığım zaman 30 eksi 6'dan dolayı 24 yazınca sağladı mı? Sağladı arkadaşlar. Demek ki A'nın değeri 30 olacakmış. Bana kimi sormuştu? X'i sormuştu. O zaman ben x'in karesi eşittir diyerek Pisagor demiştim ya. Kenarımızı kaç bulduk? A 30. Kenar kaç bulduk? 10. O zaman 10'un karesi artı 30'un karesi yazarız. Bu durumda arkadaşım 100 artı 900 geleceğinden dolayı toplamda bu 1000 yapar. 1000'de 10 çarpı 100'den dolayı yazarsanız ve karekök alırsanız 10 kök 10 şeklinde cevap bulmuş olursunuz. Yani cevabımız B şıkkı olacaktır. Soru 9. Şekildeki ABCD dörtgeninde AD ile AB diktir, AC ile BC diktir. AB AD eşittir ve BC 4 cm, CD 20 cm'dir. Buna göre AC kaç santimetredir? AB ile AD eşitliğini kullanabilmek için arkadaşlar şöyle bir yöntem deneyeceğim. D noktasından AC'ye bir dikme çiziyorum. Ne kadar çok diklik varsa o soruda benzerlik arayın diyorum. O da şöyledir. Alfa 90 beta 90 alfa 90 beta şeklinde benzerlik yazar. Arkadaşlar dörtgenler ya da özel dörtgenler, bundan sonra göreceğimiz kare, dikdörtgen, yamuk fark etmiyor. Bu tip konularda özellikle dik üçgen konusu artı dik üçgen benzerliği ya da üçgen benzerliği kavramları çok karşınıza gelecek. O yüzden eksik olan arkadaşlarımız geometri konu anlatım kısmında bu konuları tekrar edebilirler. Faydası olacağını düşünüyorum. O zaman ben bu açıları yazdığım üçgenlerin artık rahatlıkla benzer olduğunu söyleyebiliyorum. Hangi üçgenlerimiz? Taradığım şu birinci üçgen ile arkadaşlar Taradım şu ikinci üçgeni ben benzer alabiliyorum. Ne kadar benzer alabiliyorum sorusunu tartışacağız şimdi sizinle. Benzerlik oranımız arkadaşlar 90'ın karşısı 90'ın karşısına eşit geldiği için eşlik kavramı olacak. Eş olacaktır bunlar. Ne demiştik? Eşlikte hem açılar hem de kenarlar eşit olmalı. O zaman beta'nın karşısında 4 geldiği için beta'nın karşısında 4 deriz. Alfanın karşısına örneğin A dersek de alfanın karşısında bizler A demiş oluruz. Bu durumda A eksi kaç gelir buraya? 4 gelir diyeceğiz. Peki bu A, A eksi 4 ve 20 arasında bir dik üçgen oluştu. Bizler oluşan dik üçgende A'yı Pisagor'dan bulabileceğimiz gibi hipotenüs 20 olan bir üçgen arıyoruz. Özel üçgen arıyoruz diyebiliriz. Bu da arkadaşlar 3, 4, 5'in katı gelecektir. Bu 4 kere 5 20 olarak yazıldığı için 3, 4, 5'in 4 katı olarak düşünsem o da nedir? 3, 4, 5 dediğiniz zaman 4 katını alırsanız 12, 16, 20 üçgeni gelecek mi? Gelecek. Peki acaba diyorum buranın 20 olması 12, 16, 20 için yeterli olacak mı? A'ya değer vereceğim. A'ya ben 16 verdiğimde 16'dan 4 çıkartırsanız 12 değerini bulup 12, 16, 20 sağlattığımızdan dolayı A 16'dır denir. Bize kimi sormuştu arkadaşlar? AC'yi sormuştu. AC'de bizim için ne demiştik arkadaşlar? Eşlikten dolayı A gelmişti. Yani cevabımız 16 olur diyeceksiniz. Cevap D şıkkı olacaktır. Soru 10. Şekildeki ABCD dörtgende AC ile BD köşegen, BE ABD'nin, CED DCA'nın iç açıortayları ve BAC açısı 40, BDC açısı 60 derecedir. Buna göre BEC kaç derecedir? Açıortay değerlerini AA, buralarda arkadaşlar BB şeklinde gösterelim. Şuradaki açımız ne olsun bizim için? X olsun. İç bükey dörtgen açı özelliğimize göre ne demekti bu? Bir önceki sorularda kullanmıştık bunu. Sınırlarını belirlediğim iç bükey dörtgen olarak aldığımda bu açımız iç açılar toplamına eşit olacaktı. Yani A artı B artı X'e eşit olacaktı. Bundan hareketle bizler öncelikle 40'ın ve 2A'nın bulunduğu üçgenin de aynı zamanda dış açı olduğundan dolayı iki iç açı bir dış açı eşitleyerek bu soruyu çözebiliyorum. Yani A artı B artı X eşittir 2A artı 40 eşit olacak. Buradan arkadaşlar X'i yalnız bırakırsanız A eksi B artı 40 şeklinde bir ifade gelir. O zaman benim A eksi B'ye ihtiyacım var. Ne demiştim? 40 ve 2A buradaki kırmızıyla gösterdiğim üçgenin iki iç açısı olup iki iç açı bir dış açıdan dolayı buraya 2 artı 40 gelir. Aynı işlemi 60'ın bulunduğu arkadaşlar şu üçgen içinde konuşursanız eğer buradaki üçgende de iki iç açının toplamı bir dış açı olduğundan dolayı bu arkadaş 2B artı 60 eşit olur. O zaman ben tutarım arkadaşım 2A artı 40'ı 2B artı 60'ı eşitlerim.
Bu eşitleme sonucu ne olacaktır? Buradan 2A eksi 2B eşittir 20 gelir. Buradan A eksi B 10 bulunmuş olur. Bana zaten ne gerekiyordu? A eksi B gerekiyordu. 10 bulduğumuza göre 10 artı 40'tan dolayı sorunun cevabı 50 olacaktır. Yani cevap C şıkkıdır. Ve son soruya geldik. 11. soru. Şekildeki ABCD dörtgende AB açısı CB açısına eşittir. AD açısı CD açısına eşittir. DAB açısı X, DB açısı Y ve DCB açısı Z derecedir. Buna göre X, Y arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisidir? Kaynaklarınızda görmüşsünüzdür. Arkadaşlar bir dörtgende karşılıklı iki iç açıortayın kesişmesiyle oluşan şu açı alfa olsun. Alfa diğer boşta kalan iki açının farkının yarısına eşit olacak. Açıdan büyüklük küçüklüğü tartışılmalı olduğundan dolayı mutlak değer kullanılır. X eksi z'nin arkadaşlar kural olarak yarısına eşit gelir diyeceğiz. Kim buradaki mavi açı. Peki buradaki mavi açı ile y'nin toplamda 180 olacağından dolayı doğrusallık var orada. O zaman ben ne diyorum arkadaşım? Alfa artı 180'dir. Yani mutlak değer x eksi z'nin yarısı artı y açısı eşittir 180 olduğundan payda 2 ile eşitlersem x eksi z mutlak değer artı 2y eşittir 360 olur. Bu da cevabımızı C şıkkı yapar diyoruz. Evet arkadaşlar, dörtgenler özellikleri ikinci testimizde bitirmiş olduk. Bir sonraki testlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakınız. Hoşça kalınız.